Dönemde e, Orta Asya'nın doğusundan, Sincan'dan, Sibirya'dan, işte Moğolistan'dan Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya doğru böyle bir göç var. Neticede e, yani bir ara Çin Seddi'nin kuzeyinde kalan bir e, insan toplulukları diyelim ki, yani Türkler buraya doğru gelmişler. Şimdi tabii e, e, hepimizin en çok merak ettiği şey bugün burada yaşayan bizler ne kadar hala oradaki, yani Orta Asya'daki işte şimdilerde kuzey, yani Çin Seddi'nin kuzeyinde oturanlarla genetik bir bağlantımız kaldı diye, yani ne kadar e, Orta Asya işaretlerini taşıyoruz. Şimdi bu, bu çerçevede yapılan çok sayıda araştırma var. Popülasyon genetiği araştırması var. Ve e, tabii e, örneklemi çektiğiniz yere bağlı olarak değişiyor ama yüzde on beş ila yüzde yirmi beş arası bir oranda, yani bu ikisinin arasındaki bir oranda bizim Anadolu Türklerinin yani hala Orta Asya, hatta Sibirya e, topluluklarıyla ortak bir genetik geçmişimiz olduğu ortada. Ortada ve açık. Ama öte yandan tabii ki e, bizler e, öylesine e, dolu bir coğrafyanın üzerine gelmişiz ki, yani Türkler geldiğinde burası bomboş değildi elbette. Yani buradaki potanın içerisinde de e, bir dizi farklılıklara uğramışız. Ama şu anda tabii bizim e, Balkan ülkeleri, Kafkas ülkeleri ve Orta Doğu e, ile çevreleyen bu, bu coğrafyada çok ortak yanımız var, genetik yanımız var. Şimdi bu noktada size şunu sormak isterim. Bulgarlarla ilgili olarak hep sorulan bir e, soru vardır. Yani gelen Bulgarların ne kadar Türk olduğu, yani Bulgarlar Türk müydü diye.
Bulgarlar e, Türk. Volga boyunda Bulgar denen bölgede adları o. Bunların Çuvaşlarla ilgisini kuruyorlar olabilir çünkü onlar Türk kavmi. Hristiyan Türkler. E, hatta bugünkü Kazan Tataristan Cumhuriyeti biz Tatar değiliz diyorlar, haklı olarak değiller.
Evet.
Çünkü Tatarlar bir Moğol kabilesidir. Bu tarihi bir yanlış adlandırma ve self-blaming, kendini yanlış adlandırma.
Evet. Evet.
Bu Bulgarlar altıncı yüzyılda Han Asparuh başkanlığında, yani Bulgar, bugünkü Bulgaristan'a girdi, yerleştiler ve devlete ve millete adlarını verdiler ve silahlarını verdiler, isimlerini ve silahlarını.
E, muhtemelen de at kullanımını falan. Ve hepsi bu. Oradakiler Slav'dır ve öyle de kaldılar. Tabii kelime haznesi girdi falan.
Evet.
Sonra bu Osmanlı devrinde girdiği gibi. Özellikle Tırnova Deli Orman'da falan görünür bu denir. E, ama bu şeyler Bulgarlar Türk değil bu. Bul, Volga Bulgarları gibi değil.
Evet.
Volga Bulgarı başka, Tuna Bulgarı başka. İsim aynı olabilir, onu söylemek lazım. Tabii bu genetik araştırmaları, D N A falan, bunlara çok güvenilmeyeceğini söylüyorlar.
Yok. Doğru.
Yani zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? İlime bir takım amaçlar giriyorsa işe yaramaz o.
Aa tabii. Tabii, tabii, tabii.
Merak başka şey, amaç başka, çizme planlama başka.
Doğru. Şimdi mesela Belarus'ta Lipka Tatarları.
Evet.
Belarus'ta Lipka Tatarları.
Var, evet.
Çok küçük, yedi bin kişi bir grup bunlar.
Evet.
Fakat e, bunların da e, bizimle çok ortak şeyleri görülüyor.
E vardır tabii, çünkü oralara bu Kırım Hanları ve Altın Ordu devrinde kavgacı mirzalar ve uluslar hep bu tarafa kaçarlardı.
Evet.
Mesela Polonya'da çok önemli bir Tatar mirzaları klanı var. Soyadları da öyle, bir tanesini biliyorum mesela Pultarski diyor, Puldar. İşte hatta daha Osmanlıca olanlar var, İslam soyadı olanlar var. Değil mi bunlar? Alıyorlar bunlar. Sonra gidip şey mi adam da seçiyorlar. Polonya diyeti ikinci dereceli bir meclistir. Krakow'da bütün bu Mirza takımı, aristokratlar toplanır.
Evet.
Her biri kendi adına birilerini seçer. Bunlar da seçiyor. Onlar da Şeym'e giriyorlar sonra. Şeym, veto hakkı olan, bir vetoyla işi durduran biliyorsun bir seçmen şeysidir. Çok önemlidir yani. Onun üzerinde e, biz galiba durduk bir tarihte. E, fevkalade şey bu. Buralarda var. Mesela Karaimler var.
Evet.
Türkçe konuşur. Litva'da şöyleri var. Şehirde şey var. Artık sayıları az. Hep böyle binlerle geçiyor zaten ama varlar.
Evet. Türkçe dediniz, yani yaklaşık iki yüz elli milyon kişi Türkçe ya da işte onun bir şeyini kullanan.
Şimdi onu tam bilemiyoruz ama işte burası kalabalık. Bunun etrafında resmen azınlığımız olan gruplarımız var.
Evet.
Hatta bu Suriye'de daha çok mesela. Irak'ta falan. Efendim tabii Azerbaycan iki tanedir. İran çok fevkalade kalabalık.
Türkmenistan var, Özbekistan var, Kırgızlar falan. iki yüz elli milyon eder mi ne bileyim, tam saymadım ama kocaman bir coğrafya orası, bir gerçek.
Evet. Peki e, yani Türkler e, Anadolu'ya girdiklerinde Türkçeyi nasıl burada bir yönetim dili olarak şey yapabilmişler?
Gayet basit çünkü kimse bunlar kadar yaygın konuşmuyor.
Evet.
Lingua franca.
Hı.
Her yere Türk yerleşmiş Anadolu'da. Ve konuşuyor yani Ermeni'nin de muhatap olduğu Türk Ermeniler var. Efendim Arami'nin de muhatap olduğu Türk Aramiler var çünkü. Tabii Helenler var. Bir takım Helen gruplar var, alt gruplar.
Evet.
E, hepsi Türkçe ile muhatap oluyorlar yani bu kadar basit. İdareci onlar, komutan onlar ve temas kurabiliyorlar.
Hı hı.
Lingua franca olarak yerleşiyor. Bu en önemli özelliği bunun şudur. İki ayrı milletten yahut gruptan adam evlenir. Kendi dillerini konuşamayacakları için çocuk hakim unsurun dilini konuşur.
Evet.
Mesela Litvanyalı kadınla Özbek adam evlenir. Dinleri de bir değil tabii. Bir çocuklar olur. Çocukların din işi zayıf olur. Yani birinin ısrar etmesi pek mümkün değildir her zaman. Rusça konuşurlar çünkü çocuk onu bilir. Yani onlar da bilmez kendi dilleriyle konuşmayı.
Dil ve müzik ve yemek yani ne kadar e, evet, evet önemli.
Ne kadar bağlar çok önemli.